Merhabalar arkadaşlar, ben Batın Marangozoglu kanalıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Paralarımızı toplayalım şöyle. Hop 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 hop. Bu kadar. Hop, bunları alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu da gönder. Bunu da al. Evet. Bunları yaptır. Tamamdır. Evet. Adamlarımız da olmuş. Şöyle bir yapalım. Neredeyse hepsi 5. seviyeye gelmiş arkadaşlar. Hemen bunları da yükseltelim ve birkaç bölüm sonra 750 bin lira paraya ulaşmamız gerekiyor. Çünkü artık 6. seviye belediye binası yapmaya başlamamız lazım. Evet, of. Klanımız yaklaştıkça büyüyor. Hemen bir savaşa girelim. Güzel değilmiş. Bunu at gitsin. Adam akıllı bir klan göster bana ya. 5-6 seviyeliler de olmasın. Arkadaş olmaz. Bunu al. Bunu al. Dal ya bunu. Dal harbiden. Lan! Dal abi şunları. Yeah. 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 Barbar! Adam mısınız oğlum? Savaşmaya geldik buraya barbarlarla. Biz buraya savaşmaya geldik. Adam gibi. Gördüğünüz üzere bunu da kazandık diye düşünüyorum. Kazandık galiba. Evet. 16 kupaymış ama ben 16 kupayı görmedim. Çok az kupa veriyor. Allah kahretsin ya. Neyse arkadaşlar. Sonuçta kazandık.
Bitti. Kazandık. Kolay oldu. Güzel oldu ama. Bunu 400 biniymiş. Evet. Şu bir şey... Ha, yok, kaynağa bakacağım. Şu iksir deposundan vermesi gerekmiyor mu ya? Bu ne? Karakter sonrası. Allah Allah da var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları yapacağız. İçerideki yerleri geliştireceğim. Bunları 9, 10'a falan getireceğiz. Ve ondan sonra Clash of Clans videoları sadece savaş olarak gelecek. Görürseniz belediye binamızda 6. seviyeye inşallah yükseltiriz. Savaşımızı da yaptık. Çok güzel bir şekilde. Hemen yerleştireyim. 21 bas. 8, 9, 10. 11 yeter. 11 de öyle dedik. Tamam. Şimdi onu da yaptım. 5 tane senden gönderip geri kalanını da barbarla galiba yeterince şey yapabiliyorum. Hemen öbür savaşımıza. O bayağı güçlü. Hayır. Olmaz. Şiş. 13 kupa. Çok az. Olmaz. Bazıları çok kötü arkadaşlar. Bazıları çok iyi. Bazıları çok kötü. Kupaları kötü yani. Hadi oğlum. Param 6000'e düşecek la şimdi. Sal şunları şuradan. Sal abicim sal. Adam gibi. Patlat.
Arkadaşlar telefonum çalıyor, hemen sizinle beraberim, bekleyin. Evet arkadaşlar, hemen buna dalıyorum. En azından biraz da para kazanalım. Ne karışıyorsun oğlum adamıma? Neyse arkadaşlar. Destek destek. Destek abicim, destek ver. Adamın asabını bozmayın. Bas bas bas. Basın hepiniz basın. Tamam. Siz onu izleyene kadar ben de bu arada söyleyeyim. Birazdan vlogunuz da gelecek. Hemen bunun ardından çılgın oyuncular kanalımıza. Evet. Ne kadar tatlı. Yaptım mı? Kazandık mı? Ya al işte vakit kaybettiricilerden bir şey olmaz zaten. Ama kupa az verecek. Ya al işte ya. Bari 11 kupa ver. Gıcık şey. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim. Görüşürüz, bay bay.